Hocam e, peki e, ne zaman yemek yemeli? Yani her aklımıza geldiğinde mi yoksa nefsimizin her istediğini e, böyle her zaman yemeli mi? Bu hususta e, neler paylaşabilirsiniz?
Şimdi bugün yanlış bir bilgi var. Yani çok yersem iyi olur. Hani ne kadar çok çeşitli yersen adama diyorsun ki yani hiç olmazsa yani meyve ye.
Evet.
Ne kadar yedim diyoruz diyorsun. İşte diyor üç tane elma yedim diyor. Dört tane portakal yedim. Yedi tane muz yedim. Ya ne yaptın sen? Adam pazardaki dükkanı sen mideye koydun. <laughs> Yani günde bir veya iki meyve yiyeceksin.
Evet. Tabii.
Yani bir veya belki iki yumurta. Yani bunu aşırı yemek e, vücuda hammallık. Yani vücut e, beslenecek, güzel beslenecek ama aşırı beslenmeyecek. Bu zaman fazla, nasıl suyu fazla koysan, evinde çok güzel bir çiçeğin var, çok seviyorsun. Saksının altında böyle şey var. Suyu bir koydun, suyun içinde duruyor kökler. E, köke su lazım ama su kök suyun içinde kalırsa çürür, ölür. Aynen vücut da öyle. Yani fazla yemekle bugün bakıyoruz. Zaten hastalıkların çoğu koronada bile öyle. Aşırı şişmanlarda interleukin fırtınası, yani aşırı reaksiyonlar da çok oluyor. Vücut, vücudun çöküşü de çok oluyor. Kilolar Covid'e de çok yeniliyor. Kansere de çok yeniliyor. E, diz ağrıları başlıyor, her yeri başlıyor. Yani onun için çocuklarımızı ilk yaşlarda, efendim Gazali Hazretleri diyor ki ilk yaşlarda diyor ufakken diyor, her istediğini yedirirsen çocuğa diyor, ileride alim bile olsa faydalı olmaz. Onun için yedik yiyeceklerini bileceğiz. Yani protein lazım diye iki kilo et yemeye de gerek yok yani. Ben vücut yaparken bile e neyse tıp fakültesindeki öğrenci yemeği onu yedim bitti işte yani. Gidip öyle kilolarca et alayım işte on tane yirmi tane yumurta, bunu da abartmaya gerek yok. Ne on poğaça ye ne on kilo et ye. Yani neyse e, çıkan yemek evde sen ondan e, iki köfteni ye, yanında kuru fasulyeni de yersin, salatanı ye. Efendim tatlı yerine de işte meyve ye. Yani şeker yemeye de gerek yok. Evet.
Evet, doğal şeker, e, meyve her zaman daha faydalı.